Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy'ye misyonlar moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, farkındayım arkadaşlar. Buralar çok fazla Stick War Legacy videosu çekiyorum ama en çok Stick War Legacy videosu izlendiği için yapacak bir şey yok ama bu Stick War Legacy videosundan sonra farklı videolarda çekmeye de çalışacağım. Age of History 2 mesela devamı gelecektir. Gelecek yani. Bugün çekmeyi düşünüyorum. Bugün çekerim, yarın öbür gün yayınlarım, bilmiyorum yani, öyle bir şeyler. Her neyse. Arkadaşlar lütfen videoyu başından sonuna kadar izleyin. İzlenme saatine ihtiyacım var çünkü. Evet, 245-246 misyon modu var. Sonra yılbaşı diyor. Evet. Hemen başlayalım. Geceden kurtulun diyor. Hemen imkansız modda girelim. <clears throat> Şöyle hepsini geliştirelim. Ses geliyor mu ya? Ses gitti sanki. Arkadaşlar ses gitti. Ben bir çık gir yapayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ses gitti. Neden böyle oldu bilmiyorum. Oyun bazen bug'a giriyor işte. Değişik. Evet arkadaşlar, hepsini geliştirdim. Biraz neden böyle oyun bug'a giriyor bilmiyorum. Gene 1000 altın vermiş. Ben bu güncelleme yaptıktan sonra böyle şeyler başıma geldi. Ama iyi ki de yaptım. Yoksa bu misyonlar modu açılmıyordu yani. Devamı hiçbir zaman gelmiyordu. İyi ki de yaptım. Değdi mi bilemem. Belki. Bu arada arkadaşlar önceki attığım videoma tam olarak 7 like gelmiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve 70 görüntüleme almış. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İnşallah bu videoda güzelce izlenir, ne bileyim. Like sayısı çok önemli değil. Yine de 3-4 like de gelse bir şeydir yani. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Şu anda odam çok sıcak. Camı açmak zorunda kaldım. Pervaneyi açarsam rüzgar sesi geleceği için mikrofona. <clears throat> O yüzden pervaneyi de açamıyorum. Full zombi mi gelecek ya? Ha, full zombi gelecek galiba. Bu zombilerden sonra okçu zombiler gelecek. Ne demek artık ona. Sonra galiba serpetanlar gelecek. Serpetan zombiler. Emin değilim ama oynamadım daha önce, bilmiyorum.
İyi, ben de full serpeton alayım bari. Korumalı olsun. Ya bunlar da zehir atıyor ya. Saldıralım bari, ne yapalım. Bunlar da çok sıkıntı çıkarıyor ya. Bizden bir serpeton öldü. Hiçbir büyü şu anda kullanmayı düşünmüyorum. Biraz sonra belki olabilir. Şu anda paramız var. Büyü kullanmaya gerek yok. Ama iyi kayıp veriyoruz ha şaka maka. Madencilerime dokunma. Şaka maka zorladılar ha. Yani Sovrat yani kılıçlı adamlar alsam yeri varmış. Yeter. Biraz hızlanalım. Okçu almıyorum çünkü çok para gidiyor. Şunu da ver basalım. Gün batana kadar diyor ha. Gün batmasını bekleyeceğiz yani. Gerçi hızla batıyor ama olsun. Biraz salak bassam mı ya? Neyse ölsünler. Basmayacağım. Sonra neden bastın derler, sıkıntı olur. Dislike atarlar belki, iyi olmaz. Ölsünler, ne yapayım. Büyük bir dev geldi ama yıkarız. Bir şey olmaz. Ay da batıyor. Az bir şey kaldı. Biraz geri çekeyim de. Geri çeksem ne olacak? Bunlar zaten saldırıyor. Biraz halsizim arkadaşlar. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Sabahın 8.41'inde çekiyorum bu videoyu. Şu an biraz uykum var. Ama birkaç gündür de video atmadığım için mecburen çekmek zorundayım. Şimdi uyusam video yalan olacaktı. Bugün yüklemeyi düşünüyorum.
15, yok 15 değil, 17.30'da, aha. Bak işte bu adam sıkıntı çıkaracak. 17.30'da videoyu siz izliyor olacaksınız ya da yani ben 17.30'da yayınlayacağım. Bu adam sıkıntı çıkaracak. Ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Adamın canı hızlı gidiyor. Dev maşallah subhanallah hayvan gibi büyük ama çok büyük yani, ama hızlı gidiyor canı sanki. Bayağı büyük. Hazır bitmeden birkaç tane, ah be. Gene de canı zor gidiyormuş ha. Bayağı da kayıp veriyoruz ha. Özellikle kılıçlı adamlarımız bayağı bir canını götürüyor. Serpetanları da bayağı bir koyuyor yani. Ne kadar canı kaldı lan bu devin? Görünmüyor ki canı. Devin canı neden görünmüyor ya? Öbürünün görünüyor, bunun görünmüyor. Bilmiyorum. Herhalde dev şimdi çok büyük ya, üstünde görünüyor canı. Olabilir. O yüzden biz göremiyor olabiliriz. Şu en üstte arkadaşlar turuncu şey var ya. Mesela bu devin üstünde olan şey. Siz umarım anlamışsınızdır. Evet, sonunda öldü. Şunu da öldürdüğümüzde misyon modumuz bitmiş olacak. En azından bu bölümü. Hadi be, ne zor ölüyormuş. Bir devi yıkamadılar. Zombi devi. Yıktılar, güzel. Bitti. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Daha önce de 8 dakika olmuştu. Biraz komik oldu. Evet, diğer bölümümüze geçelim. Şu seviyenin üstündeki tacı da hep kraliyetin şeyin tacına benzetiyorum. Neyse. Düşman hareketini yok et diyor. 3000 gold verecekmiş bana. Umarım bu ses çok yansımıyordur.
O tacı ben Kraliçe Elizabeth'in tacına benzetiyorum. Evet, 3000 altın verdi. Ne oldu? Bir şey geldi. Yok, gelmedi. Ne geldi? Karşıya bir tane dev geldi. Devden mi korkacağız? Saldırıyorlar mı? Yok, saldırmıyorlar. Madenci almama gerek yok. Bir tane alsam yeter. Ya ben şu camı kapayım ya. Camı kapadım, adamlar saldırdı. Madencilerimi öldüremezsin. Hadi. Yalnız ok yağmurunu başlattık, adamlar saldırdı. Dur, bu sefer büyü kullanmadan şöyle saldıracağım. Bakalım ne olacak. Ha, geri çekiliyor, güzel. Geri çekiliyorsa iş... Aa. Saldırıyor mu, geri mi çekiliyor? Bunlar neden saldırıyor o zaman? Lan bir karar verin. Saldırıyor musunuz, dalıyor musunuz? Belli değil ya. Gerçi ikisi de aynı şey ama neyse. İyi vuruyorlar ha. Bunlar biraz sıkıntı çıkacak. Ama zombiler alabilir onları. Hadi be. Şimdi bizi zor yıkarlar ha. Çok zor. O kadar çok kılıçlı adam aldım ki. Affedersiniz, yiyorsa bunlar da geçemez la. Bu askerde geçemezler. Mümkün değil. Dev bile kurtaramaz yani. Yıkamazlar bunları. Mümkün değil. Çok fazla kılıçlı adam var. 5 kişiye 30 kişi yani. Şimdi ok yağmuruyla dalıyor. Bu müziğe bu ok yağmuru çok güzel yakışıyor arkadaşlar. İkinci bir dev geldi. Şu şeye basmayacağım. Devlerin canı bayağı bir yavaş gidiyor ya. Olsun. Savunmalar çöktü. Şöyle biraz geri çekelim. Tekrar saldıralım. Şunu da basalım. Bakalım dayanabilecekler mi? Zannetmiyorum. Büyük ihtimalle bitti. Hadi bitsin de Age of History 2 daha videosu çekeceğim daha ya. Bir de bunları yüklemesi, yayınlaması, alt yazı çekmesi var.
Evet, bitti. Kaç dakika olmuş? Neredeyse 13 dakika, 14 dakika, 13, 13,5 dakika olur. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.